Onu zaten
Şurayı
burayı da yap, öyle bıraktım başkanım.
yap.
Şimdi yapalım mı?
Yapın, yapın. Zaten kültür merkezimiz de burada. Gelecek. Hadi kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Tamam. Biz 2 gün sonra ihalemiz var, yapacağız.
Tamam.
Kilit taşına giriyoruz.
Tamam.
Allah'a emanet olasın.
Size hadi size
Eyvallah. Sağ olasın, var olasın. Var mı bir sorun, sıkıntı? Bir sıkıntın var mı? Peki. Eyvallah. Hadi Allah'a emanet. Sağ ol. Allah'a emanet ol. Hadi kolay gelsin. Kolay gelsin.
Başkan Bey kolay gelsin. Hayırlı sabahlar.
İyi misin?
Hamdolsun çok şükür.
Sağ ol, var ol.
Başkan Bey.
Şu yerde de yani 72 kilometre yani içinden gitmiş.
Çok ta şu dağa bakın dibine kadar gitmiş.
Yani sizden giden sağ olan var mı? Ya bu